Öncelikle başta emekçiler olmak üzere tüm Türkiye halklarının ve diğer e, Türkiye'nin acısını paylaşan tüm halkların başı sağ olsun diyorum. E, sorum e, başta anlattığınız gibi bir emekçi kardeşimiz ayakkabısıyla sedyeye basmamak için bu temizdir, kirlenmesin dedi. Peki bu madenciye bunu düşündüren, kendini sedyeden daha değersiz hale getiren sisteme ne demeli? Bunu sormak istiyorum.
Gördün mü? Mikrofonu. Güzel. Ee,
Benim yorumum öyle değil ama önce Sunay Akın'dan alalım.
tabii. Yo, ben e, arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bu çok e, güzel bir bakış, farklı bir bakış açısı ve doğru buluyorum bunu. Çünkü bir olayda tek bir doğru değil, pek çok bakış açısı vardır arkadaşlar. E, teşekkür ediyorum bu güzel katkın için. E, ne güzel söyledi. Yani bir sedyeden kendini daha değersiz. Evet. Çünkü onun yaşadığı dünya, dünyada, onun yaşadığı evde böylesine temiz, böylesine düzgün, ışıklı bir ortam yok sevgili kardeşim. Çok haklısın. Çok haklısın. Yani ben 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 o arkadaşımın bunu bir nezaket içeriğiyle de söylediğini, yani biz Anadolu insanı gerçekten ne güzel söyledin. Anadolu pek çok kültür, pek çok medeniyet ve bizler gerçekten çok nezaketle karşısındakine davranan insanlarız. Anadolu'daki her farklı kültür, kültürel etnik yapı böyledir. Bu milletin D N A'sı, geni budur. Bir nezaket de içeriyor onun o sözü. Ama sana çok teşekkür ediyorum bu katkıdan dolayı. Ee, onu da söyledim ya, yani neden işçiler, emekçiler, bu ülkenin çalışanları para toplama, barış, ba- bağışa gereksinim duyuyorlar ki? Neden böyle bir ülke yarattık ki? Bunu sorgulamamız gerekiyor.
Evet, ben de şu şekilde yorgula, sorguladım ya da o satırları okurken gözlerim doldu. Onlar her şeyi o kadar zor koşullarda kazanıyorlar ki her kuruşu, her e, lirayı, e, her beyaz şeyi kirletmeye değmez diyorlar. Yani o kazanılan, yapılan her şey bir değerdir. Bunu kirletmeyeyim diye bakıyor ve herkese o konuda saygıya davet ediyor. Bakın ben bu acılar içerisinde, bu zorluklar içerisinde o beyaz kirletmemek için gösterdiğim özeni siz her şeye gösterin diye bir mesaj verdi Türk toplumuna. Umarız o toplum e, o mesajı almıştır.
Evet, yani ben ben öyle o nezaket, ama ya arkadaşımızın bu sorusu e, bu, bu, bu gecenin sorusuydu.
Çok çarpıcı. Bu gece. Buyurun. Evet. E, ayaktaki arkadaşlarımız çok ayakta kaldılar. Buyurun.